Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Radyo Nida olarak Hz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Şehit Emrah adına su kuyusu hayrati Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Hayırseverler Allah Celle Celaluhu hepimizden ebeden ebediye razı olsun inşallah. Hüseyin Oruç hocamız vermiş olduğunuz emanet hisseler bizlere ulaştırıyor. Türkiye çok cömert, şimdi sizlere, bizlere su kuyusu gönderdiğiniz için Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Rabbim bütün hayırseverler razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu hepimizden ebeden ebediye razı olsun inşallah. Allah'a emanet.
Resulullah'ın rotasıyla yol alır isek sabırla, Rabbimizin boyasıyla boyanırsak kurtuluruz. Rabbimizin boyasıyla boyanırsak kurtuluruz. Üzülmeyin, gevşemeyin, zafer bizim inananlar. Üzülmeyin, gevşemeyin, zafer bizim inananlar. Kur'an sünnetten sapmayan, geri adımlar atmayan, sahabeyi aratmayan öncülerle kurtuluruz. Sahabeyi aratmayan öncülerle kurtuluruz. Üzülmeyin, gevşemeyin, zafer bizim inananlar. Üzülmeyin, gevşemeyin, zafer bizim inananlar. İzzet imandan alıp, cemaatle kuvvet bulup, müminleri kardeş bilip sarılırsa kurtuluruz. Müminleri kardeş bilip sarılırsa kurtuluruz. Üzülmeyin, gevşemeyin, zafer bizim inananlar. Üzülmeyin, gevşemeyin, zafer bizim inananlar.
Birleşirsek yalnız hakta.
Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm. Bugün Radyo Nida Medya Konsolunda Nida İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Şehit Duran adına su kuyusu hayrati Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Allah niyetinizi kabul etsin. Rabbimiz bu hayrı sizlerden ve bizden kabul buyursun, Allah razı olsun. Değerli hayırseverler, yapmış olduğunuz bağışla su kuyusu açılmıştır. Bu kuyudan buradaki yaşayan susuz insanlar vesilenizle su içeceklerdir. Allah yapmış olduğunuz bu hayırdan dolayı sizlerden razı olsun inşallah. Bismillah. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hayır sahiplerinin hayrını kabul etsin inşallah. Tekabbalallahu minna ve minkum salihal a'mal. Allah razı olsun, Allah kabul etsin.
İzleyince şu Filistin'i, vuruyorlar göğsümde beni.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Düşündükçe Afganistan'ı, şehit düşen körpecik canı.
Çok teşekkür ederim inşallah. Maşallah.
Her yanımız Müslüman kanı,
Topu topu topu. Logo kula murga. Radyo Nida ekibinden Cenab-ı Allah razı olsun inşallah.
yüreğimi yakar ağlarım, yüreğimi yakar ağlarım, yüreğimi yakar ağlarım.
Allah bu sadaka cariyeniz kabul mübarek eylesin inşallah. Rabbim kabul makbul eylesin inşallah. Allah sizden razı olsun inşallah.
Her yanımız Müslüman kanı, yüreğimi yakar ağlarım, yüreğimi yakar ağlarım, yüreğimi yakar ağlarım.
Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hayır Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim inşallah. Maşallah.
Nerede bizim kardeşliğimiz?
Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Çok teşekkür ediyoruz inşallah.
Neden zulme suskun dilimiz? Tekrar iman edin diyecek gelse bugün peygamberimiz. Düşündükçe bu zilletimiz, saçlarımı döker ağlarım, saçlarımı döker ağlarım, saçlarımı döker ağlarım. Düşündükçe bu zilletimiz, saçlarımı döker ağlarım, saçlarımı döker ağlarım, saçlarımı döker ağlarım.